Çocuklar, şimdi Yusuf okuldan geldi ve size neler gösterecek.
Merhaba.
Bakın, okulda bir elma yapmış.
Kırmızı pom,
Evet.
sarı pom, kırmızı pom. Size şimdi neler göstereceğimi biliyorsunuz. Ben şimdi bir şeyler yaptım okul.
Ne renge boyadın anneciğim?
Bakın, durun durun. Kırmızı, yeşil, sarı.
Evet. Yusuf okulda çok güzel boyamalar yapmış. Öğretmeni oralara yazılar yapıştırmış.
Bu da pom, bu da büyük pom, bu da
Bunları sanırım parmak boya olarak yapmışlar.
parmak
Elmamızın dışı ne renk? Siyah. Peki yaprağı ne renk? Elmanın yaprağı.
beyaz.
Arkası beyaz, önü ne renk?
Arkası beyaz, önü siyah. Burada elma mı tut.
Evet.
Düştü, elmam düştü. De orada ne diyordu? Orada ne diyordu?
Evet, büyük fotoğrafın içinde ne var peki Yusuf?
Bilmiyorum.
Bakalım bir. Aa, harfler.
Harfler bir
Koyalım bakalım, B, A falan var ve hayvanlar çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Bunların Fransızcalarını yazmışlar. Bak bir de.
Evet.
Çok beğendim. Peki bu ne Yusuf?
Bebek.
Evet. Yusuf bu ne?
Siyah.
Türkçesi ne?
Kedi.
Peki bu ne?
İlhon.
Ne demek Türkçesi?
Fil.
Evet, Yusuf bunları bildi.
Benim bir sürü fotoğrafım oldu.
Evet. Şimdi Yusuf içini açacak. Bakalım neler çıkacak.
Bunu da anne.
Hadi bakalım çıkarıyor. Bakalım fotoğraflarına güzel olmuş mu?
Bu da anne. Bu da bir ne?
Evet, bu da Yusuf'un.
Bakın burada da, burada da, burada.
Evet. Evet, elinde ne var Yusuf? Fotoğrafta elinde neyle resim çekinmişsin?
Bir
Bakalım bir.
topla basket.
Aa, basket topuyla, evet. Yusuf basket topuyla bir sürü fotoğraflar çekilmiş.
Basket top. Basket, basket top. Ya basket topu.
Evet, bir sürü, bir sürü.
Ya basket topu.
Çok güzel.
Ya basketli, basket. Ya her yerimde bunu gördüm, en sevdim. Burada ya da yaptım ben.
Evet, Yusuf'un ilkokul fotoğrafları geldi.
Çünkü çok sevindim. Bakın şimdi nasıl oluyormuş. Fotoğraf görün siz bir. Nasıl fotoğrafımı çekildi.
Evet, Yusuf fotoğraflarını dizsin.
Şöyle güldüm. Oradan da sen gelince kalktım Yusuf deyin.
Evet.
Oradan da böyle güldüm. Bütün Fotoğraflarımı çekindim oradan hemen evime getirdim. Baksanıza bir sürü. Baksanıza.
Evet, Yusuf çok mutlu oldu. Ama artık biz gidiyoruz çocuklar.
Biz gidiyoruz çocuklar, sizin abone olun. Bana oradan da fotoğraflarımı daha çok izlemeyi devam edin. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın çocuklar. Daha çok izlemek istiyorsanız Yusuf'u kanalımıza abone olun.
Daha çok beni daha çok.
Görüşürüz çocuklar.